Arkadaşlar merhabalar, ben Ali Hoca. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum. AYT tarih denemelerine hız kesmeden devam ediyoruz. Sizler için güzel sorularım var. Hazırsanız hemen başlıyoruz. İlk sorumuz uygarlık tarihi ile ilgili. Abone olup bildirimleri açmayı unutmuyoruz. Emeğe karşılık beğenirseniz sevinirim. Hadi bakalım. Soru bizden ne istiyor hocam? Bu durum Friglerle ilgili olarak aşağıdakilerden hangisine kanıt niteliğindedir? Frigler tarımsal üretimi koruyup artırmak amacıyla çalışmalar yapmışlar. Hatta kanunların temelini de buna göre oluşturmuşlardır. Şimdi nasıl yorum yapabiliriz? A şıkkına baktığımızda ticaret yolları üzerinde kurulduklarına hayır. Soru bize ne istiyor? Sevgili arkadaşlar, toplumsal yaşamlarının kanunlara uyup uymadığını istiyor. Yani toplumsal yaşam kanunları etkilemiş mi? Soru bizden onu istiyor. Ticaret yolları ile ilgili bir durum söz konusu değildir. Yargı bağımsızlığını sağladıklarına. Yargı bağımsızlığı nasıl sağlanır? Örneğin kimse yargıca karışmıyorsa, devlet yargıca karışmıyorsa değerli arkadaşlar, daha sağlıklı kararlar verilebiliyorsa yargı bağımsızlığı sağlanır. Devlet yönetiminde hukuk üstünlüğü benimsediklerine. Biz bunu nereden çıkaracağız? Hükümdarın kanunlara uyma zorunluluğu varsa hukuk üstünlüğü ilkesi de vardır. Tamam mı? Bunu da ele. Ekonomik uğraşlarının hukuk yapıları üzerinde etkili olduğuna. Cevaba ulaştık mı? Ulaştık. Tarımsal faaliyetleri kutsallaştırdıklarına. Herhangi bir kutsallaştırma var mı sevgili arkadaşlar verilen bilgilerde? Hayır, yok. Nitekim biliyorsunuz ki zaten ana tanrıçaları, bereket tanrıçaları Kibele'dir değerli arkadaşlar. Yani oradan yola çıkarak bu yorumu yapmamız mümkündür. Ancak bilgilerde verilmediği için alamıyoruz. Cevabımız D şıkkı. İkinci sorumuz. Göktürkler İpek Yolu ticaretinde hakimiyet kurabilmek için Akunlara karşı aşağıdaki devletlerden hangisiyle işbirliği yapmıştır? Şimdi Göktürklerin ikili politikası var. Cevabımız burada Sasaniler olacaktır. Birazdan o politikadan bahsedeceğim. Göktürk Uygur Savaşları tarihe geçmiştir değerli arkadaşlar. Ancak Uygurlar hakkında size bilgi vereceğim. Yerleşik hayata geçen ilk Türk devletidir. Maniheizm dinini benimsemişlerdir. Karluklar İslam'ı benimseyen ilk Türk boyu olarak bilinir. Karahanlıların kuruluşunda rol oynamışlardır. Peçenekler Malazgirt Savaşı'nda Alparslan'ın tarafına geçmişlerdir. Şimdi şu bağlantıyı kuralım. Göktürkler Akunlara karşı Sasanilerle işbirliği yapıyorlar değerli arkadaşlar. Sonraki süreçte Göktürkler Bizans'la işbirliği yaparak Sasanilere saldırmışlardır. Zayıflayan Sasani üzerine sefere çıkan Hazreti Ömer Sasanileri tarihten silmiştir. Tamam mı değerli arkadaşlar? Cevabımız D şıkkı. Bu ikiliye dikkat edin. Göktürkler Akunlara son vermek için Sasanilerle, daha sonra Sasanileri zayıflatmak için Bizans'a işbirliği kuruyor. Bunu yapan kim? İstemi Yabgu'dur değerli arkadaşlar. Tamam mı? Bizans elçisini kabul eden kişi kimdir? İstemi Yabgu'dur. Tamam. Üçüncü sorumuz.
Dört halife döneminde meydana gelen gelişmelerinden hangileri Müslümanların kendi içlerinde yaşadığı çekişmelerdendir? İç mesele. Cemel olayı. Hazreti Ayşe, Hazreti Talha ve Hazreti Zübeyir. Hazreti Osman'ın katilini Hazreti Ali'den istiyorlar ve sorun meydana geliyor. Yermük, Hazreti Ömer'in Suriye kapılarını açtığı savaştır değerli arkadaşlar. Bizans burada mağlup edildi. Tamam mı? Bunu geç. Gaza ve cihat. Sıffin. Bu sefer Muaviye taraftarları Hazreti Ali'nin halifeliğini tanımıyorlar. Savaş Hazreti Ali'nin üstünlüğüyle devam ederken Muaviye taraftarları Kur'an yapraklarını mızrak uçlarına takıyorlar ve savaş yarıda kesiliyor. Bu da iç meseledir. Kadisiye Savaşı Hazreti Ömer'in Sasanileri mağlup ettiği savaştır değerli arkadaşlar. Tamam mı? Bunu eledik. Cevabımız B şıkkı. Tamam. Dördüncü sorumuz. Bakın. Hazreti Ebubekir Ecnadeyn Savaşı'nda yavaş yavaş Suriye'ye doğru yol alıyor. Yermük Savaşı'nda Suriye artık İslam Devleti'nin egemenliği altına girecekti. Tamam. Buna göre aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Gaznelilerle giriştikleri 1038 Serahs Savaşı'nı kazanan Selçuklu Türklerinin başındaki Tuğrul Bey, Nişabur'u merkez edinerek kendi adına hutbe okutup para bastırmıştır. Ayrıca kardeşi Çağrı Bey'e Mervi, amcası Musa Yabgu'ya da Serahs bölgesini bırakmıştır. Şimdi Serahs Savaşı ile Selçuklular bağımsızlıklarını ilan etmiş mi? Etmiş değerli arkadaşlar. Bakın Serahs Savaşı sonucu hutbe okutarak para bastırıyor. Şimdi bazı arkadaşlarım diyecek ki hocam Dandanakan Savaşı onunla tam kuruluyorlar. Tamam. Doğru. Tuğrul Bey'in Selçukluların başına geçtiği doğru mu değerli arkadaşlar? Selçuklu Türklerinin başındaki Tuğrul Bey. Ülke toprakları hanedan üyeleri arasında bölüşülmüş Çağrı Bey'e Merv, amcası Musa Yabgu'ya Serahs bölgesini vermiştir. Selçukluların askeri başarılar sonrasında siyasi varlıklarını kabul ettirdikleri Serahs Savaşı'nı kazandıktan sonra parayı bastırıp bağımsız oluyorlar değerli arkadaşlar. Selçukluların sosyal devlet anlayışını benimsedikleri. Ne demek sosyal devlet? Devletin halka karşılıksız bir şekilde yardım etmesidir. Tamam mı? Örneğin metninde şunu görürseniz sosyal devlettir. Çıplakları giydirdim. Açları doyurdum. Fakirleri zengin kıldım. Bu sosyal devlettir. Dikkat et. Beşinci soru. Bu faaliyetin aşağıdakilerden hangisine yönelik olduğu savunulabilir? Bu arada sorular ÖSYM'nin dağılımına göre hazırlandı. Bilginiz olsun. 1. Murat, ülke hanedan üyelerinin ortak malıdır anlayışı yerine amudi nesebi yani ülke padişah ve oğullarınındır anlayışını getirmiştir. Ne demiştik? Padişahlar veraseti neden değiştirdi? 1. Taht kavgalarını sınırlandırmak. 2. Otoriteyi güçlendirmek. Farklı soyların yönetime karışmalarını önleme. Hayır, farklı soylar değil. Mesela önceden amcalar da tahta hak iddia edebiliyorlardı. Ama bu sefer sadece padişah ve oğulları diyor. Tamam mı? Soy devam ediyor. Padişahın töre hukukunu uygulamalarını sağlamaya örfi hukuktan söz edilmiyor sevgili arkadaşlar. Bunu eleyelim. Merkezi otoriteyi güçlendirmeye doğru mu? Doğru. Tecrübesiz şehzadelerin başa geçmelerini engelleme. Bunun için sancak sistemine başvurulacak.
Eleyelim. Devletin teokratik niteliğini koruma. Teokratik ne demektir? Din ve devlet işlerinin beraber yürütülmesi demektir değerli arkadaşlar. Osmanlı şeriatla yönetilen bir devlettir zaten. Halifeliğin ele geçirilmesiyle daha da güçlenecektir. Cevabımız C şıkkı. Altıncı sorumuz. Şöyle. Aşağıdakilerden hangisi Osmanlı Devleti'nde padişahların görev yetkileri içinde gösterilemez? Şimdi A şıkkı üst düzey yöneticileri atar. Mesela sadrazam öldürebilir, başa da geçirebilir. Dikkat et. Divan-ı Hümayun kararlarını onaylamak veya veto etmek. Padişah evet derse süreç başlar. Veto karara karşı çıkmadır değerli arkadaşlar. Padişah istemiyorum derse hiçbir şey yapamazlar. Ferman ve kanunnameler çıkarır. Emir ve istektir ferman. Kanunname, Fatih Kanunnamesi örneğini verebiliriz. Yabancı elçileri kabul eder. Biz bu divana galebe divanı diyoruz. Elçilerin kabul edildiği divan. Siyasi faaliyetlerin dine uygunluğuyla ilgili fetva. Bu Şeyhülislam'ın görevidir canlar. Dikkat edelim. Müftünün görevidir. Cevabımız E şıkkı. Yedinci sorumuz. Şöyle. Osmanlı Devleti'nin Tanzimat Fermanı'nı ilan etmesinde amaçlarından hangileri etkili oldu? Neden ilan edildi? 1. Avrupalı devletlerin desteğini elde etmek. Ferman yayınlandıktan sonra Osmanlı şöyle giriş yapıyor. Diyor ki dostlarımıza duyurulur. Avrupalı devletlere duyurulur ferman. Tamam mı? Otorite burada güçlenmiyor. Aksine padişahın otoritesi zayıflıyor değerli arkadaşlar. İlkinde Senedi İttifak'ta otorite sarsılmıştı. Yani sarsıldı derken padişahın yetkileri kısıtlanmıştı. Tanzimat Fermanı'nda ikinci kez kısıtlandı. Ülke bütünlüğü korunması doğru mu? Doğru. Unutma. Tanzimat, ıslahat ve meşrutiyetin temel amacı nedir? Osmanlı'yı ayakta tutmaktır. Azınlıkları devlete bağlamaktır. Anlaştık mı? Dikkat edelim. Cevabımız E şıkkı. 8. sorumuz. Peki size bir soru. Tanzimat Fermanı'nı Gülhane Parkı'nda okuyan kişi kimdir? Yorumdayız. Birinci Dünya Savaşı esnasında meydana gelen aşağıdaki gelişmelerden hangisinin ulusçuluk akımının din birlikteliğinin önüne geçtiğine kanıt olduğu savunulabilir? Şimdi biz bunu Westfalya Antlaşması öncesi din savaşlarında görmüştük. Fransa'nın Protestanları desteklemesi gibi. Tamam mı? Dini çıkarların siyasi çıkarlar önüne geçtiğinin kanıtını bu soru bizden istiyor. İtalya'nın ittifak bloğundan itilaf bloğuna geçmesi. Bunun dinle alakası yok. Çıkar ilişkileri. Toprak veriyorlar. Vaat ediyorlar. Rusya'da Bolşevik ihtilali yaşandı. Nikolay'ı indirdiler. Lenin yavaş yavaş yönetimi ele geçirmeye başladı. Osmanlı ordularının başında Alman generallerin görev yapması, çünkü büyük bir Alman hayranlığı vardı. Örneğin Liman von Sanders örneğini verebiliriz değerli arkadaşlar.
Arapların Osmanlı Devleti'ne karşı İngilizlerin yanında yer alması. Bekle, geleceğim. Osmanlı Devleti'nin Orta Asya Türkleriyle bütünleşmeye çalışması, biz buna Turancılık diyoruz değerli arkadaşlar. Dinle bağlantısı yok. Araplar geneli, çoğunluğu Müslümandır sevgili arkadaşlar. Arapların İngiliz safına geçmesi bize neyi gösteriyor? Din birlikteliği artık yavaş yavaş ortadan kalkmış, yerini bağımsızlık duygusuna bırakmıştır. Araplar biliyorsunuz ki McMahon Antlaşması'yla İngilizlerin tarafına geçmeye karar veriyorlar. Mekke Emiri Şerif Hüseyin. Arabistanlı Lawrence İngilizlerin ajanıydı zaten. Cevabımız D şıkkı. 9. sorumuz. Aşağıdakilerden hangisi 1. TBMM'ye karşı çıkarılmış ayaklanmaların sebeplerinden biri değildir? A şıkkı İstanbul hükümetinin halkı TBMM'ye karşı kışkırtması. Niye? Otoritesini kaybetmek istemiyor İstanbul hükümeti. Damat Ferit otoritesini kaybetmek istemiyor. Ahmet Anzavur örneğini verebiliriz. Kuvayi Milliye'nin kaldırılıp düzenli ordunun kurulmak istenmesi. Çerkez Ethem isyanı örneğini verebiliriz. Azınlıkların bölücü eğilimleri artıyor değerli arkadaşlar. Doğu'da Ermeniler, Doğu Karadeniz'de Pontus isyanlarını görüyoruz. Cumhuriyet ve laik devlet düzenine karşı gruplar. Oho, bunu bırakalım. Kurtuluşun bağımsızlık mücadelesiyle gerçekleşmeyeceğine inanılması daha çok Anadolu'da yaşanan isyanlardır. Ancak henüz Cumhuriyet kurulmuş değil değerli arkadaşlar. TBMM 23 Nisan 1920 yılında kurulmuştur. Cumhuriyet ise 29 Ekim 1923 yılında ilan edilmiştir. Dikkat edelim. Konu bütünlüğüne dikkat etmeniz lazım. ÖSYM sizi düşürmeye çalışacak. 10. soru. Evet. Lozan Antlaşması'nda Osmanlı Devleti'nden kalma borçlardan Türkiye'nin payına düşen kısmının taksitler halinde ödenmesine karar verilmesi aşağıdakilerden hangisinin varlığının sona ermesini de beraberinde getirdi? Osmanlı'da dış borçlar idaresine ne diyorduk? Duyunu umumiye diyorduk değerli arkadaşlar. Artık Türkiye borçları ödeyecekse artık duyun umumiyeden bahsedemeyiz. Kapitülasyonlar ekonomik bağımsızlık yolunda atılan en önemli adımdır. İstanbul hükümeti öncesinde saltanat kaldırılmıştı zaten değerli arkadaşlar. Wilson ilkeleri milli mücadele daha çok Wilson'a dayandırılıyordu. Kimler nerede çoğunluktaysa olgusu vardı. Saltanat Şurası Damat Ferit'in içinde bulunduğu şuradır. Bu şura Sevr Antlaşması'nı onaylayan şuradır. Cevabımız Dış Borçlar İdaresi olacaktır. Umarım iyi geçmiştir. Bir sonraki paylaşımda görüşmek dileğiyle. Denemeler gelmeye devam edecek. Ramazan kampını hazırlıyorum değerli arkadaşlar. Konu konu soru çözeceğiz. Sonrasında denemelere kaldığımız yerden devam edeceğiz. Anlaştık mı? Kendinize iyi bakın. Bir sonraki paylaşımda görüşmek dileğiyle. Bilgiyle kalın, tarihiyle kalın, kültürle kalın. Hoşça kalın.